Merhaba başkanlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte Pet Simulator X'e gelen güncellemeyi inceleyeceğiz. Şu an şehir dışındayım. Bu video olabildiğince kısa olacak. Size yeniliklerden bahsetmeye çalışacağım. Daha sonra uzun ve kapsamlı bir video tabii ki gelecek. İlk gözüme çarpan solda ikonların değişmiş olması. Artık yazı yerine böyle şekiller geliyor. Sanırım şans kullanırsak o da şekil olarak gelecek. Artık yazı olarak gelmeyecek, bakalım. Evet, böyle daha güzel olmuş bence. Hazır buraya girmişken yeni gelen kodu da yazalım. Steampunk Pets diye bir kodumuz var. üç tane triple coin veriyordu. on beş pet takma artık hep burada duracakmış. Önceden sınırlı süreli geliyordu. Parası ne kadar bittiyse artık hep kalacak diyor. Ve yeni gelen bir özellik de arkadaşlarımızla oynarken yüzde yirmi boost alacakmışız. Her arkadaş için yüzde yirmi yani ve dört arkadaşa kadar yükseliyor. Yani en fazla yüzde seksen bonus alabiliyorsunuz. Topladığımız petlerde tier dört vardı. Şimdi tier beş de gelmiş. Toplam altı yüz elli pet toplarsak ekstra artı beş pet takabiliyoruz. Yeni bölge ve yeni petler var tabii ki. Bizi ilgilendiren onlar. Şimdi direkt onlara doğru gideceğiz. Dark Tech'e gidelim direkt. Ben hazırlık olsun diye biraz para da toplamıştım. iki nokta üç milyar param var. Bir sonraki bölge altı yüz yirmi beş bin diyor. Hemen açalım. Diğer bölgeye yetmiş beş milyon istiyor. Burada bir chest var gördüğünüz gibi. Bu da bayağı güçlü bir chestmiş gerçekten. Ve bu bu kadar mı? Gerçek hiçbir şey yok mu lan? Aa, sadece bunları mı getirdin? Çarklar mı dönüyor burada? Ne oluyor? Hiçbir şey yok gerçekten. Bu arada ben petlerimi birazcık geliştirdim. Bir önceki Mythical'ların Dark Matter'larından var. Diğerleri de Legendary. Bakalım yeni yumurtalarda neler varmış. Bir bu yumurta var bir nokta altmış beş milyona. Bir de bu var dört yüz yetmiş beş K'ya. Bu ucuz, bize gelmez. Tabii ki en pahalı yumurtadan açacağız. Şansları bastıktan sonra ikisini de kullanalım, yeter mi? Neyse. Biterse bir daha basarız. İnventörüm bayağı boş zaten. Bakalım bir şey çıkacak mı? Görelim. Epic'le başladık ve Rainbow olarak çıktı. Bir dakika, gücüne bakmak istiyorum. Petlerin şekli güzel olmuş gibi geldi bana. Abi Rainbow Epic beş yüz milyon ya. Garip. Yine Rainbow Epic çıktı. Güzel. Evet, tam altı yüz elli dört tane yumurta açtık ve çıkan en iyi pet Epic. Saçmalık resmen. Ama şimdi bir önceki Fuse taktiğimizi denememiz lazım. Bakalım Fuse'la bir Legendary elde edebilecek miyiz? üç tane Steampunk Fish'i yani Epic Pet'i fuse'luyorum Rainbow olarak. Evet, direkt Legendary örümcek gibi bir şeyden verdi bize. Robot örümcek. Dumanlar tutuyor üstünde. bir milyar gücü var abi. <laughs> Legendary Pet şu anda bir milyar gücünde. Ama yani bir önceki petlerden elli milyon güçlü. Açık konuşayım, ben bu kadar güç farkı için bütün kadromu yenilemeye çalışmam. Sadece bir tane mythical çıkartmaya çalışırım. Sonra bırakırım oynamayı öbür update gelene kadar. Bir de iki tane rare, iki tane epic olarak deneyelim. Bakalım bu da legendary verecek mi? Bu da verdi. Gördüğünüz gibi iki tane legendary petim oldu. İkisi de birer milyar gücünde. Yani bir önceki videoda gösterdiğim bütün fuse taktikleri burada da çalışıyor. Aynı şekilde devam edebilirsiniz. Bence bu kadar küçük bir güncelleme için bu kadar kısa bir video fazlasıyla yeterli. Büyük güncelleme acaba haftaya mı gelecek yoksa o da iki hafta sonra mı gelecek? Hiçbir fikrim yok şu anda. Bakalım zaman gösterecek. Evet başkanlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Let the animal out. Boy, you know I need somebody, yeah, yeah. Bring the heat.